Vaktiniz vardı da saatiniz darda, en rahatınız trap diye sardı boş kağıda. Bu travmanın etkisi yankı ve nara. Söndü karanlığa yaktığın lamba. Bahsetmeyin yolun zorluğundan bana, dripiniz varsa bu soyduğum mağazadan derler. Her zaman gelir korktuğum başa, gidin eğlenebilecek bir partiniz varsa. Patlıyor club gibi kasa, derin acılar içinde gülecek götün varsa gelip sömür dava dava deyip ağla, yok hatalarından özür dileyecek yüzün asla. Kanıtlıyor yerini, acil çıkışı bırakma, exit'i bulup kaçma, tüm kapıları çalma. Yıkılıyor bu kule bombaya kucak açan olma, tüm yaşamın tabutta. Eylül on bir enkazı, Blackout yüz on iki sor bilen var mı? Hashtag T T zordu mecradaki farklı bu ve günde on ikişer tekste en sakin halimle ben saçtım etrafa. Nefret ediyor yapılan her muhabbeti darmadağın ediyor önündeki transiti tankla, ben pratiği salladım kral gibi sağdayım. Yeryüzünde soluklan sakin bir bankta, her yüze gülen çekti kalbime branda. Yeryüzünde soluklan sakin bir bankta, her yüze gülen çekti kalbime branda. Yeryüzünde soluklan sakin bir bankta, her yüze gülen çekti kalbime branda. Yeryüzünde soluklan sakin bir bankta, her yüze gülen çekti kalbime branda. Mentale mamba, yok fren gazla üstüne doğru refüje bu kontinental kayar. Lobiden kralları torpille bağlayıp patlat istasyonda Boris and var yok friend fire. Aslında yok friend hiç, hep tek city enfes. Buradan bakınca nefret bile yok etrafta, perfect design'a. Söktey bir kandan suç net bu bölgede, gurbet bu bölgede buz gibi soğuk kanım kurt metropolde de duyduğun herkes. Yeryüzünde soluklan sakin bir bankta, her yüze gülen çekti kalbime branda. Yeryüzünde soluklan sakin bir bankta, her yüze gülen çekti kalbime branda. Branda, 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 her yüze gülen çekti kalbime branda. Branda, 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 her yüze gülen çekti kalbime branda. Branda, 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 branda.
Evet. Yine e, nadir örneklerden biri e, olaraktan gösterebileceğim bir şey. Bunu çok bulamadık. Bu zamana kadar hiç çıkmamıştı. Bir açalım.
Kalbime branda, yeryüzünde soluklan sakin bir bankta. Perfect design'a söktey kontinental kayar rob. Yüzünde soluklan gülen çekti kalbime branda. Mentale mamba, yok fren gazla üstüne doğru refüje bu kontinental kayar
Duyuyorsunuz değil mi?
Lobiden kralları torpille bağlayıp patlat.
Bu sanatçının e, bu işte vokal koçunun olması gerektiğinin göstergesi bir stüdyoda. Çünkü sanatçı burada okuma yaparken e, zannediyor ki bu sesi e, insanlara şöyle geçirebilirim. Normal okuma mesafesi yirmi otuz santim. Bu işte vokal koçuyla ve kayıt mühendisiyle aslında çözülebilecek bir durum. Konuşularak, denenerek bir noktada ya getirilebilecek bir durum. Fakat sanatçı diyor ki ben diyor bu efekti, bu hissiyatı verebilmek için kendi kafasında öyle kuruyor sanatçı. Daha yakından okumam lazım diyor. Bunun sonucunda da böyle bir şey çıkıyor ve bunu mixte toparlayamıyorlar asla. Topar, niye toparlamıyor? Patlıyor çünkü. E, kondensör mikrofona okuma yaparken özellikle kondensör mikrofonlarda bu daha fazla olur. Burada kondensör mikrofon kullanıldığını anlayabiliyoruz. O kart, kardroid yapı var ya, o e, mikrofonun senin kapsama alanında. Sen o kapsama alanının en derinine girersen, en derinine girersen orada bu patlamayı duyarsınız. Tekrar edelim. Bir saniye. Bakalım.
Patlat istasyonda Boris and var yok friend fire. Gazla üstüne doğru refüje bu kontinental kaya. Lobiden kralları torpille bağlayıp patlat istasyonda Boris and var.
Yani e, bayağı temizlemeye çalışmışlar. Üstünde bayağı uğraşmışlar ama olmamış. Ki arkadan gelen şeyde zaten o S'leri, Ç'lerin çatlamalarını, patlama değil bakın çatlama var. O çatlamaları duyabiliyorsunuz. O da yani rahatsız edici. E, zaten bu direkt kendini ele veren bir şarkı olmuş. E, mix mastering olaraktan da çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama e, okuması falan düzgün. Onda bir problem yok. Yani e, altyapı falan da fena değil. Altyapının da mixinde ufak tefek hataları var. Şu an yerini bulup gösteremeyeceğim hatalar bunlar. Çok detaylı değil. Genelde böyle var hatalar var dediğimde yerini hatırlamıyor oluyorum. O yüzden e, onu söyleyeyim. Ben çok beğenmedim. E, çünkü göze de çok batan şeyler var. Aynı şeyi çok tekrarladığı alanlar var. Falan filan derken on üzerinden beş vereyim. E, ama umarım toparlar. Yani aslında yapmaya çalıştığı işin güzel olduğunu düşünüyorum genel olarak da. Toparlarsa mix mastering konusunu ve bazı konuları daha güzel bir şey ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Umarım olur. Kendisine başarılar diliyorum. Hayen'in. Devam ediyoruz.